Sevgili seyirciler ve değerli dinleyiciler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi üzerinize olsun. Bir Gönül Erleri programında birlikteyiz. Bugün sizlere Hicri 2. ve 3. asırda yaşamış bulunan iki önemli Allah dostundan bahsetmek istiyorum. Ebu Haşim Sufi ve Süfyan Sevri. Ebu Haşim Sufi asıl adı Osman bin Şureyk. Künyesi ise Ebu Haşim. Nisbesi Küfi, şöhreti Sufi'dir. Bağdatlı olduğu ile ilgili rivayetler varsa da aslen Küfelidir. Bu yüzden Küfi diye meşhur olmuştur. Sufi şöhretiyle maruf ve meşhur olan ilk zat kabul edilir. Ona gelinceye kadar zühd, zikir, tevekkül ve muhabbet yolunda yürüyen kişiler genellikle abid, zahid veya nasik gibi isimlerle anılırdı. Ebu Haşim ise meskenet libası kabul edilen suf yani yünlü elbise giydiği için Sufi diye meşhur olmuştu. Vefatı Hicri 150, 767 miladi tarihidir. Tasavvuf kelimesi suf kökündendir. Zühd ve takva yolunu ihtiyar eden zahitlerin libası yün olduğundan onların ilimlerine tasavvuf denilmiştir. Gerçi tasavvuf kelimesinin başka kelimelerden türemiş olabileceğini gösteren rivayetler varsa da en kuvvetli ve vakaya en uygun olan rivayet bu suf kelimesidir. Ebu Haşim Sünni ve müteşerri bir sufiydi. Bu yüzden Şia muhiti olan memleketi Küfe'den Şam cihetine hicret etmiş, Filistin'de Remle şehrine yerleşmişti. Hasan Basri, Malik bin Dinar ve Süfyan Sevri gibi önemli sufilerle çağdaş ve muasırdır. Remle'de kendisini seven halk etrafında büyük bir kitle oluşturmuştu. Birbirlerini Allah için seven ve Allah için bir araya gelen bu topluluğun durumuna muttali olan devrin Hristiyan emiri bir hankah yaptırdı ki bu tasavvuf tarihinde ilk tekke olarak kabul edilir. Nefahat'ın beyanına göre hadise şöyle vuku bulmuştu.
Devrin Hristiyan emiri ava çıkmıştı. Yolda iki kişinin birbirleriyle buluşup el sıkıştıklarını, kucaklaştıklarını, oturup heybelerinde neleri varsa ortaya koyup beraberce yediklerini ve daha sonra da muhabbetle vedalaşıp birbirlerinden ayrıldıklarını gördü. Bu iki kişinin birbirlerine olan muhabbetleri ve hüsnü muameleleri Hristiyan emirin çok hoşuna gitti. Tecessüsünü yenemeyerek onlardan birini yanına çağırdı ve sordu. Yanından ayrıldığın kimdi biliyor musun? Yok, bilmem dedi. Peki buluşup görüşmenize sebep neydi? Hiçbir şey. Peki o şahıs nerelidir bilir misin? Bilmem dedi. Peki birbirinize olan bu muhabbet ve ülfetin sebebi nedir? Diye sordu. O da bu bizim Allah için tuttuğumuz bir tarikimiz, yolumuzdur dedi. Peki sizin toplanıp bir araya gelebileceğiniz bir yeriniz var mı diye sordu. Hayır, yok dedi. Sizin bu haliniz benim çok hoşuma gitti. Ben de sizin bir araya gelip görüşebileceğiniz bir bina yaptırayım dedi ve rivayete göre Ebu Haşim ve talebeleri için Remle'de bir dergah yaptırdı. Ebu Haşim Sufi kibir ve riyadan çok korkar, şöyle konuşurdu. Dağları iğneyle kazıp delmek, kalplerden kibri söküp atmaya nazaran daha kolaydır. Süfyan Sevri onun hakkında Ebu Haşim olmasaydı riyanın inceliklerini kavrayamaz ve o beladan asla kurtulamazdı. Ebu Haşim'i görünceye kadar sufiliğin ne olduğunu bilmiyordum der. Dünya hakkında şunları konuşuyor ve şöyle söylerdi. Dünya saraylardan ve kâşhanelerden, ahiret ise kulübelerden ibaret olsa yine de ebedi oluşundan dolayı ahiret dünyaya tercih edilmelidir. Hakkın rızasını murad edenlerin dünyaya rağbet etmeden ondan yüz çevirerek sadece kendisine itaat etmeleri ve marifet erbabının da dünyadan tiksinip ahirete iştiyak duymaları için Allah Teala dünyayı vahşet sıfatıyla damgalamıştır. Ebu Haşim Sufi edep ve terbiyede ehline ve müritlerine örnek olmaya çalışır. Bu esastan hareket ederdi. Kişinin hüsnü edebe riayeti ehlinin ve yakınlarının terbiyesine vesiledir.
Mansur Ammar Dimeşki der ki, Ebu Haşim Sufi'ye ölüm hastalığında sordum. Kendini nasıl hissediyorsun? Bir büyük belada hissediyorum. Fakat miheni muhabbet beladan daha büyük. Yani bela her ne kadar büyükse de muhabbet belası ondan daha büyüktür. Bu yüzden muhabbet-i ilahiye sebebiyle içinde bulunduğum acıyı hissetmiyorum demişti. Rahmetullahi aleyh. Mekanı cennet olsun. İkinci sufimiz, ikinci velimiz Süfyan Sevri Hazretleridir. Adı Süfyan bin Said. Nisbesi Sevri ve Küfi, muhaddis, müfessir, fakih ve zahid. Hasan Basri, Malik bin Dinar, Ebu Haşim Sufi ve Rabiatül Edevviye ile çağdaş. Nesebi Sevr bin Abdümenaf vasıtasıyla Adnanilere kadar ulaşıyor. Emevi halifesi Süleyman bin Abdülmelik devrinde Hicri 95-713 yılında Irak'ta Küfe yakınında Esir denilen yerde doğdu. Babası Said bin Mesruk, Küfe'nin meşhur muhaddislerinden. İbn Ma'in, Ebu Hatim İcli, Nesai, İbn Hibban ile İbn Medini'nin sika ravilerindendir. Annesi tabakat kitaplarında adı geçen zühd ve vera sahibi saliha bir hanımefendi. Süfyan Sevri'nin yetiştiği dönemde memleketi Küfe, şer'i ilimlerin önemli merkezlerinden biriydi. Babasının ilim ehlinden olması Süfyan'ın ilim yoluna girmesini kolaylaştırdı. Kendisi şöyle anlatır. Kalbimde herhangi bir niyet taşımadığım halde adet kabilinden ilme başladım. Fakat sonra Cenab-ı Hak bana ilimle rıza-i bariye ulaşma azim ve niyeti lütfetti. Hadis ilminde Emirül Müminin unvanına hak kazanacak bir seviyeye ulaştı. Kuvvetli hafızası sayesinde hadisleri yazarak değil ezberden naklederdi. Asrındaki müfessirlerin büyüklerinden kabul edilir. Kur'an ilimlerine dair geniş bir bilgi sahibiydi. Günümüze kadar ulaşmış bir tefsir kitabı vardır. Fıkıh ilminde de içtihat ve rey sahibi bir şahsiyetti. Hicri 5. asra kadar fıkhi görüş ve fetvalarıyla amel edilmiş, fıkhına tabi olanlara da Sevri unvanı verilmişti. Nitekim Cüneyd-i Bağdadi, Hamdun Kassar hep onun fıkhıyla amel eden ünlü sufilerdir.
Hayatının büyük bir kısmı memleketi Küfe'de geçti. Abbasi halifesi Ebu Cafer zamanında Ebu Hanife gibi kadı tayin edilmek istenen 4 alimden biriydi. Kaçarak bir gemiye sığındı ve böylece kadılık sorumluluğundan kurtuldu. Önce Medine'ye, sonra Mekke'ye hicret etti. Vefatına yakın Basra'ya göçtü ve 161 Hicri 777 miladi yılında orada vefat etti. Süfyan Sevri maişet temini için ticaretle meşgul olmuş fakat zamanının ekserisini ilme ayırmıştır. İmam Malik, Şube, Yahya bin Saad Kattan, Evzai, Abdullah bin Mübarek ve Süfyan bin Uyeyne hep onun talebeleri arasında yer almaktadır. İlim ve hadis tahsilini edep şartına bağlamış ve şöyle buyurmuştur. İlim ve hadis öğrenmek isteyen önce edep öğrensin. Bu edeple 20 yıl amel etsin ki ilim tahsiline layık hale gelsin. Alimler bozulunca onları kim düzeltecek? Onların bozulmalarının sebebi gönüllerinin dünyaya akmasıdır, dünyaya meyletmesidir. Ona göre ilim için gerekli olan şart, onu bulma yollarını öğrenmekti. İlmi elde edince önce amel gerekirdi. Sonra sorulara cevap, ardından ise ihlas ve sükût lazımdı. İlim adamları tam ihlas sahibi olsalar, bildikleriyle amel etmekten daha kıymetli bir şeyin bulunmadığını anlarlardı. İnsanların en azizi ona göre şu kimselerdi. 1. Zahid alim. 2. Sufi fakih. 3. Mütevazı zengin. 4. Hazreti Peygamber neslinden gelen şerif. Sordular. Allah eti çok olan aileye buğz eder diye bir söz var. Bu ne anlama gelir? Cevap verdi. Halkı gıybet ederek etlerini yiyenler demektir. Hastalanmıştı. Hastalığının emareleri doktora anlatılınca doktor, korku bu zatın ciğerlerini dağlamış dedi. Hristiyan doktor hastanın nabzını eline alınca Hanifler arasında böyle birinin bulunabileceğini bilmiyordum dedi. Ve Müslüman oldu. Hasan Basri ve Malik bin Dinar gibi yünden yapılmış elbiseler giyerdi. Fakat onun zahitlik anlayışı kuru ekmek yemek ve aba kaba giymekten ibaret değildi. Ona göre zühd, dünyaya karşı zahit, tok gözlü olmak, kanaat ve kasrı emel sahibi bulunmaktı.
Ölüm ve ahiret hazırlığı hakkında şöyle konuşurdu. Bir yerde kalabalık toplansa bir tellal çıkıp bugün akşama kadar yaşayacağını söyleyen varsa ayağa kalsın dese bir tek kişi bile ayağa kalkamaz. Hayret edilecek şey odur ki aynı insanlara içinizden ölüme hazırlık yapmış olanlar ayağa kalksın denilse yine bir tek kişi bile ayağa kalkamaz. Müritlerinden sefere çıkacak olana eğer gittiğin yerlerde satılık ölüm bulursan benim için de al diye ısmarlayarak her an ölüme hazırlıklı olmayı isterdi. Son hastalığında bir namaz için 60 defa taharet yapmış ve bütün bunlar emri hakta temiz olmak için olduğunu ifade etmişti. Şöyle derdi: Her şeyin ve herkesin cezası vardır. Arife verilecek ceza zikirden kesilmektir. Zikirden mahrumiyettir. Çünkü sevgiliyi anıp hatırlayamamak arif ve aşık için en büyük cezadır. Hatim-i Esam'a şöyle demişti. Şu dört şey, dört şeyi görmemekten kaynaklanır. Birincisi, halkı kınamak, kaza ve kaderi görmemekten. İkincisi, Müslümanlara haset etmek, kısmeti, taksim-i ilahiyi görmemekten. Üçüncüsü, haram ve helal oluşu şüpheli olan malı biriktirmek, kıyametteki hesabı görememekten. Dördüncüsü, Allah'ın tehdidinden emin, vaadinden ümitsiz olmak, Allah'ın ayetlerini görmemekten, görememekten kaynaklanır. Zamanın fitnelerinden korumak için halka şöyle nasihat ederdi. Halkın arasına fazla karışmayın. Uzleti ihtiyar edin. Eskiden insanların birbiriyle karşılaşıp görüşmeleri birbirlerine fayda sağlardı. Şimdi ise öyle değil. Bu yüzden uzleti ihtiyar edin. Buyururdu ki, sultana karşı emri bil maruf vazifesini ancak sözünü bilen, şefkatle konuşan alim ve muttaki kimseler yapabilir. Kendisine verilen hiçbir şeyi almaz, geri çevirir, şöyle derdi. Verdikleri şeye karşılık hemen bana üstünlük taslamaya kalkacaklar. Böyle olmayacağını bilsem alırım. Bu yüzden kimseden bir şey istemez, borç bile almaz. Şöyle derdi. İnsanlar istenen borcu gizli tutamazlar. Gece alsan sabaha zor ererler ve hemen Süfyan geldi, akşam benden şu kadar borç aldı diye yaymaya başlarlar. Bu yüzden uyuduğun ve uyandığın zaman ne alacağın ne de vereceğin olsun.
Ona göre sultanların kapısına sığınan alim vurguncu, zenginlerin kapısında dolaşan ilim ehli riyakardı. Kendisi mütevaziydi. Onun meclisinde fukara, ümera kadar itibar ve izzet görürdü. İbadetine mağrur olanlardan hoşlanmaz ve şöyle konuşurdu. İbadet eden kişi ibadetine bakarak kendisini kardeşinden üstün görürse yaptığı ibadetler hiç olur. Halbuki görünüşte ibadeti az olan kardeşi belki harama karşı kendisinden daha dikkatlidir. İlimle irfanı birleştirmiş bir mana eriydi Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh. Hepinize Allah'a emanet ediyorum efendim.